Aldık. Onayladım şimdi biraz önce. Biraz önce sipariş onaylandı. Çok mutluyum. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere ders çalışma vlog çekiyorum. Masama oturacağız ve bugün ders çalışacağız. Yarın benim kimya quizim var. Birazcık ona odaklı çalışacağım. Saçımızı her zamanki gibi ders çalışma <laughs> topuzunu yaptıktan sonra masamıza oturuyoruz. Elimize kalemlerimizi alıyoruz ve önümüze de tabii ki de özel kağıdımızı alıp hemen ders çalışmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarım, şuraya kamerayı koymak istiyorum. Ben özet çıkartarak çalışıyorum. Özet çıkartaraktan kastım da şu, önemli olan şeyleri not alarak çalışıyorum. Benim şahsen aklıma bu şekilde daha çok giriyor. Tabii ki sizin çalışma stiliniz nasıl ben onu bilemem. Ama bugün benim quizime çalışacağız. Hem özet çıkartacağız hem de alıştırma yaparız belki veyahut da örnek soru çözümü vesaire izleriz. Zamanım kalırsa da test falan çözerim arkadaşlar. Bugün bu şekilde bir ders çalışma planı izleyeceğiz. Şimdi hemen kağıdımı alıyorum. Bir yandan da bilgisayar açılıyor. Of, bugün çok yorgunum ama enerjim yüksek aslında. Ama yine de böyle kendimi bir yorgun hissediyorum. Zaten okuldan geldiğim her gün kendimi yorgun hissediyorum. Yorgun hissetmediğim bir gün var mı diye sorarsanız belki cuma günleri, ama cuma günleri asıl daha çok bitkin oluyorum. Yani kısır bir döngü aslına bakarsanız hiçbir zaman hafta içi dinlenik bir şekilde okula gidip gelmiyorum. Şimdi bilgisayarımız açılıyor. Ben de hemen kağıdımı çıkartıyorum. Daha sonra çalışacağım konuları ayarlıyorum. Ama bugün atom türleri falan çalışacağım. Çünkü büyük ihtimalle. Çünkü ben atom türlerini pek yapamıyorum arkadaşlar. Bakalım bugün artık. Bugün belki bir milat olur. Bugünden sonra atom türlerine ve anyon katyonlara karşı bir hobimi yeneriz. Ve burada da staplerlarım var. Ayrıca şu şeylerden var arkadaşlar. Artline Sticks'lerden. Belki biliyorsunuzdur. Bunlar böyle Lego gibi birleşiyorlar birbirlerine. Hatta bir tane göstereyim. Mesela böyle. Bunlarla istediğiniz şekilde oluşturabiliyorsunuz. Belki bunlardan böyle yuvarlak bir kalem kutu falan yapabilirim. Maybe. Ama şimdilik kimya için, kimya özeti çıkarmak için kalem seçeceğim. Böyle daha güzel bir şeyler seçmeye çalışacağım.
Ama ben çok sıkıldım ya.
Eflin, ne yapabilirim ablacığım?
Evet, şimdi bu üçünü seçtim ve başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi annemler geldi. Ben bu Nike Blazer Mid istiyordum. Aslında Nike Blazer Mid olmuyor bu. Nike Blazer bu jumbolardan istiyordum. 77 biliyorsunuzdur belki. Ve şu an onu alıyorum. Aslında uzun zamandır değil de bunu görmüştüm ben. Aşırı derecede istedim. Dedim ki bu ayakkabı tam benlik falan. Hem de pembe rengi de çok güzel. Ben zaten pembe şeyleri çok seviyorum ve şimdi de siparişi onaylamaya çalışıyorum. Ama biraz önce siparişi onaylamaya çalıştığımda onaylanmadı ve yanlışlıkla 3-5 tane alırım diye korkuyorum. Yine olmadı bakın mesela. Almaya çalışıyoruz şimdi. Arkadaşlar an itibariyle ayakkabıyı almış bulunmaktayız. Bu arada isteyenler, görmek isteyenler olabilir. Ayakkabının duruşu da bu şekilde. Ya bence güzel. Yani ben çok beğenmiştim zaten. Hem pembe. Bir tane de yakından fotoğraf var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Tam 5 dakika önce siparişimi onayladık. Bir dakika şöyle. Bu arkadaşlar. Yani ben çok beğendim gerçekten. Birkaç gündür de istiyordum ve annemler de bana sonunda aldı. O yüzden çok sevinçliyim şu anda. Bakalım kargom gelince de size zaten gösteririm. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar özetimin neredeyse %90 çıkmış durumda şu anda. Konuyu da anladım sayılır. Ve hala daha böyle izlemeye devam ediyorum. <laughs> Yani bir an böyle ayakkabı mutluluğu yaşadım ama tabii ki derse de devam. Aldık! Onayladım şimdi biraz önce. Biraz önce sipariş onaylandı. Çok mutluyum. Hem de pembe. 36. Ceo ya, inanmıyorum. Dün seni aradım istiyorum diye. Bugün aldım ya. Aşırı nasip oldu.
Bu atomlarda diyeceğiz ki nötron sayısı birbiriyle aynı ama proton sayısı birbirinden farklı olan atomlarda.
Birbirinin izotonudur. Dolayısıyla bunların toplamları da birbirinden farklı olmak zorundadır diyeceğiz. Şimdi burada hem fiziksel hem kimyasal özelliklerin birbirinden farklı olması gerekecek. Proton sayısı değiştiği anda hem fiziksel hem kimyasal bütün özellikler farklı oluyor çünkü. Mesela sodyumla magnezyum kıyasladığımız zaman eşit sayıda nötronları var ama proton sayıları farklı. Ya da florla neonu kıyasladığımızda eşit sayıda nötron var ama proton sayıları birbirinden farklı. Demek ki bunlar birbirinin izotonuymuş.
Kızım bunu bağlama şeyi nerede? Anne hiç bilmiyorum. Eflin götürdü onu.
İster misin fındık?
Yok.
Ha, video mu çekiyorsun? Pardon, iyi çalışmalar. Arkadaşlar merhaba bu arada. Al fındığını.
Geldiniz. Geldiniz efendim. İnanamıyorum arkadaşlar bu çocuğuma ya. Çok tatlı. Beni ısırdı. Dudağımı ısırdı. Meow. Meow. Ve arkadaşlar artık videoyu burada sonlandırıyorum. Daha saçımı yıkayacağım ve saat şu anda 9.40 9.50 falan oldu. Uf, yani bu ara pek odaklanamıyorum. Nedenini de bilmiyorum. Aşırı derecede şimdiden odaklanmak da gelmiyor. Ama bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendi çapımda. Ders adına olsun ya da başka şeyler olsun. Bugün de böyle birazcık kimya çalıştık. Birkaç eksiğim vardı. Onları tekrar ettim. Hem de böyle güzel bir çalışma kağıdı hazırladık arkadaşlar. Ayrıca bence güzel oldu. Göstereyim sizlere hatta hazırladığımız bugün. Bakın bu şekilde. Yani gayet açıklayıcı bir şekilde yazmaya çalıştım. Özellikle anlayabileceğim şekilde yazmaya çalıştım. Zaten aslında özetten kastım benim sadece böyle bilmediğim bilgileri, ara bilgileri vesaire ya da unutmamam gereken şeyleri kağıda not almak olabilir. Ve videom buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben saçlarımı yıkamaya gidiyorum. Hepiniz öpüldünüz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.